Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz ücretsiz Minecraft serverları. Evet arkadaşlar, öncelikle benim en iyi bulduğum, şimdiye kadar gördüğüm en güzel sitelerden biri olan aternos.org sitesi. Aternos.org sitesi arkadaşlar ücretsiz Minecraft sunucusu ve süresiz olarak veriyor arkadaşlar ve birçok güzel özelliği var. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada kendilerini tanıtmışlar. Böyle kişisel Minecraft sunucu falan özelliklerini anlatıyorlar. Aylık veya toplam kullanıcı sayılarını. Aşağı doğru indikten sonra tekrar özellikleri çıkıyor. Ondan sonra ekip arkadaşları vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar yukarı doğru çıkalım. Bakın burada oyna diye bir bölüm var arkadaşlar. Bu oyna bölümüne tıklıyoruz. Oyna bölümüne tıkladıktan sonra burada oturum aç veya kaydol var. İsterseniz buradan otomatik olarak, yani manuel olarak kaydolun. İsterseniz buradan da Facebook, Twitter, Google, Instagram ve Twitch hesabınızda kaydolabilirsiniz. Ben Facebook, bir dakika hangisini deneyeyim, düşüneyim. Ben Google'la bir gireyim arkadaşlar. Çünkü benim normal şey Google'da var, evet bakın arkadaşlar demiştim size. Çıkalım bakalım, kendi elimizle kaydolalım. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane e-posta adresimizi yazıyoruz. Kullanıcı adımızı yazıyoruz. Bunu ben zaten almışım. Okey. İdi diyelim. Aynen. Buraya parolamızı yazdık ve Reçeptika doğrulamasına geçelim. Otobüs tüt tüt ve kaydola basalım. Evet arkadaşlar, şu an sunucumuz başarıyla kaydolundu. Şimdi arkadaşlar size buralar hakkında bilgi vereceğim. Burası arkadaşlar gördüğünüz gibi sizin IP adresiniz, yani serverınıza başka kullanıcıların girmesi için burayı kendiniz sonradan değiştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar şuraya en son değinmek istiyorum. Aşağı doğru indiğimizde oyuncu sayısı, yani bir map'e yaklaşık kaç kişi girsin arkadaşlar. Muhtemelen siz bir başka arkadaşınızla oynayacaksınız veya ne bileyim kendi grubunuzla falan. Arkadaşlar bence 6'yı geçmesin veya 4'ü geçmesin. Çünkü en ideali o ve RAM'i olarak RAM'i zorlar ve aşırı kastırır, lag oluşturur bence. Ben genelde 4 yapıyorum. Arkadaşlar güvenilir listele. Bunu evet dediğiniz zaman, yani güvenilir liste evet dediğiniz zaman bakın burada güvenilir liste diye bir yer var. Buraya mesela Umut ASD QV. Şimdi arkadaşlar şu an yenileyim şurayı bir. Hepsi. Arkadaşlar bakın buraya QWE ve QWE ve böyle bir isim koydum. Şimdi eğer arkadaşlar buradan güvenilir listeye çık yaparsanız map server'ınıza şu isimler haricinde kimse giremez. Güvenilir liste bu işe yarıyor. Yani beyaz liste gibi bir şey. Buna ben genelde hayır diyorum. Çevrim içi modu. Arkadaşlar eğer ikinizin de yani gireceğiniz bütün kullanıcıların premium'u varsa premium'u, yani çevrim içi modda premium'u. Ama eğer yoksa korsan olmayan yazı, yani korsan olan yazılımı seçin arkadaşlar. Ki genelde korsan deniyor. Yani oradan değil değil diye diyorsunuz ama hani öyle oluyor genelde. Oyun modu hayatta kalma, yani survival, creative ve adventure, macera, yaratıcı ve hayatta kalma. Açıklamada arkadaşlar server'ın altında belirlenen yer, mesela Umut'un serveri. Bu da arkadaşlar server ikonu ama ben değiştirmiyorum. Hani güzel bir ikon bulmadığım için normalde bu arkadaşlar açık olduğu zaman ben bu kalsın diye çok da önemsemiyorum. Zorluk arkadaşlar istediğiniz zaman buradan yapabilirsiniz. Ancak bu ayarların hepsini server'a başlatmadan önce yapın. PvP arkadaşlarınızla birlikte can, yani birbirinize vurarak can götürme, zaten bloklar açık, hayvanlar, canavarlar hepsi açık. Buradan arkadaşlar istediğiniz sürümü seçebiliyorsunuz. Mesela ben 1.9 Optifine kullanıyorum. Kur dediğim zaman sunucu çalışıyorsa da durdur dedi. Server sunucu çalışmıyor. Şu an buraya 1.9 gelecek, yenileyelim. Bakalım kurdu mu? Bakın arkadaşlar 1.9 otomatik olarak geldi. Tamam, onu da seçtik arkadaşlar. Şu operatörler ne? Şimdi arkadaşlar eğer map'te creative modda veya creative olmadan konuşma satırını açıp herhangi bir kod, mesela TP'lenmek veya game mode 1, 2, 3, bunları arkadaşlar yapamıyorsunuz. Yetkiniz yok. Buraya kendi adınızı yazacaksınız. Mesela oyundaki adınız Umutcan. Umutcan mesela şöyle Umutcan 71 olsun mesela. Bunu ekle dediğiniz zaman arkadaşlar o serverda siz o komutları kullanabiliyorsunuz. Hepsini kullanabiliyorsunuz. Mesela iki arkadaşınızla oynuyorsunuz. Onun da adını yazın mesela. O da kullanabilir. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Sizi mesela karşıdaki kişi sizi serverdan banlayabilir. Yani server yöneticisi gibi bir şey olursunuz oyunda. Bana kadar kullanabiliyorsunuz ki banlasa bile siz buradan atarsınız onu, sıkıntı değil. Buraya kadar her şeyi anladık. Şimdi arkadaşlar buradan şuna değinmek istiyorum. Modları var mesela, böyle mod kurabiliyorsunuz buradaki Minecraft sürümüne göre, her şeye göre burada kendi modları var. Şimdi her şeyi yaptık arkadaşlar. Peki bakın buraya başlat demeyeceğim. Buradan en son geleceğim. Yeniden yükle dediğiniz zaman bütün server'ı, buraları yaptığımız her yeri sıfırlar.
Yedek dediğimiz zaman buralar her yeri yedeğini alır. Şu dünya arkadaşlar, mesela siz server açtınız, arkadaşınızla ev yaptınız ve onu kaydetmek istiyorsunuz. Yani onu kaydedip kendi Minecraft'ınızda açmak istiyorsunuz. Server'da değil, kendi tek kişilik oyunda. Single player. İndiriyorsunuz. Buradan indir tuşu var. Map'i indiriyor. Zip dosyasında olduğu gibi. Yeni yüklede arkadaşlar mesela korku map'i yüklüyorsunuz. Bu öncelikle mesela önce map'i indirin. Sonra buraya yeni yükle deyin. Yeni yükledikten sonra zaten otomatik yüklüyor. Sonra da başlat diyeceğiz. Bakın şimdi arkadaşlar başlat diyelim. Önümüze böyle bir onaylama ekranı çıkıyor. Bu her zaman çıkmıyor. Arada sırada çıkıyor. Bunu evet kabul ediyorum diyoruz. Minecraft'ın otomatik klasik şeyi. Bakın burada bize bir dakika verdi. Bu şu an server, yani şu an bu sitede 58 tane server açılıyor. Ki bu her zaman bir dakika değil. Ben 64 dakikayı gördüm ve bekledim arkadaşlar. 3000-4000 kişiye varıyor. Yani bunun bir dakika olduğuna bakmayın. Mesela siz oynayacağınızdan bir saat önce en az açın ve bir saat önceye kadar, yani 60 dakikaya kadar varıyor günün ortalarına doğru. Yani öğlen saat 2-3 gibi 60 dakikaya varıyor. 50 dakika, 40 dakika. Şu an ben ilk defa böyle bir dakika olduğunu gördüm. Ve arkadaşlar ilk bir dakika girdiği zaman şu sitede burası hazır değil normalde, bakın. Burası kırmızı renk. Siz o bir dakika içinde buraya tıklamanız lazım. Yoksa server açılmaz. Çünkü sunucu hazır ve sizden de bir hazır onayı bekliyor site. 1 GB RAM vermiş. Bekliyoruz arkadaşlar. Şu an bakın sırada bekleniyor hala. Bakın kaçıncı kişiyiz. Ve yükleniyor. Yüklendikten sonra biz de arkadaşlar Minecraft'ımıza girelim. Arkadaşlar bakın. İçinde durdurulacak. Yani 5 dakika içinde server'a kimse girmezse otomatik kapanıyor. Bu çok güzel bir şey. Hem siteyi yormuyor hem kendi hesabınızı yormuyor. En fazla 4 oyuncu olabilirsiniz. Bakın burada dinamik IP diye bir şey var. İsterseniz arkadaşlarınıza bunu atın ama bu sürekli değişiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bugün gorilla, yarın panda olabilir. Ondan sonra şöyle sallayayım. Gireyim hemen. Ben dediğim gibi arkadaşlar 1.9 Optifine kullanıyorum. Ama arkadaşlar genelde bunu atın çünkü bu sizin hiç değişmeyen bir IP'niz ve ben bunu kullanacağım şimdi. Kopyaladım şu an. Bakın çevrim içi 4 dakika içinde gireceğiz. Bu siteyi artık kapatabiliriz. Siz ne zaman map ne zaman boş kalırsa arkadaşlar o zaman kapanır. Yani bütün herkes çıktı, 5 dakika içinde map server kapanıyor arkadaşlar. Siz çıkmadığınız sürece kapanmıyor. Ve arkadaşlar bu sitenin server, yani size sağladığı ücretsiz server sınırsız. Yani 2 yılda kullanabilirsiniz. 3 yılda, yani sitede belki o kadar dayanmayabilir bilmiyorum ama dayanır gibi, çok iyi bir site. Tüm SSL sertifikalarını falan da almış arkadaşlar. Bayağı iyi bir site. Şimdi girelim. Umarım kasmaz. Zaten kastıracak kadar da bir şey yapmayacağım. Oyuna girmeyeceğim zaten. Evet arkadaşlar bakın. Çok oyunculuya girelim hemen.
Bu da benim, şu da benim oluşturduğum bir server ama şu an kapalı. Bakın offline. Şimdi arkadaşlar sunucu ekle diyoruz. Veya doğrudan bağlan da diyebilirsiniz ama bence sunucu ekle daha iyi. Bir isim yazıyoruz. Ve buraya da sunucu adresimizi yapıştırıyoruz. dayshack7.aternos.me. Aynen arkadaşlar. Tamam diyelim. Bakın arkadaşlar, Umut'un serverı gördüğünüz gibi. İkonumuz ve adımız. 4 kişilik şu an açık. Hatta bakalım girelim. Kasmazsa eğer. Bakın arkadaşlar, şu an serverdayız. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve eğer istek videolarınız varsa yorumlarda belirtirseniz çok süper olur arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.